Evet, DEM Parti Erciş İlçe Başkanlığı'ndayız. Arkadaşlarımız, Abdullah Zeydan Başkanımız, ilçe başkanlarımız burada ve halkımız da burada. Gibi böyle, evet, halkımızla beraberiz. Bir sobanın etrafında annelerimiz, arkadaşlarımız, bakın bir annemiz zafer işareti yapıyor. Herkes yapıyor, herkes yapıyor ve bu gaspa karşı, bu kayyım gaspına karşı tüm halkımız burada çok güçlü bir şekilde bir basın açıklaması yaptık ilçe örgütümüzün önünde ve kısa bir yürüyüş yaptık ve halkımızın iradesini göstermiş olduk. Dışarısı soğuk ama biz burada tüm halkımızın samimiyetiyle içeriği ısıtıyoruz. Evet, sobamız da yanıyor ama en başta halkımızın samimiyeti, gayreti, aşkıyla burası sımsıcak bir durumda. Çaylarımızı içiyoruz ve direniş devam ediyoruz. Sevgili başkanım Abdullah Zeydan gayet diri gördüm, dimdik gördüm yanımızda ve gayet güçlü. Birlikte Van'da çeşitli yerlerde etkinlik yapacağız. Buradan tüm halkımızı da tekrar selamlıyoruz.